Son zamanlarda kendinizi daha yavaş, daha solgun ya da kendinize olan güveninizi kaybetmiş gibi mi hissediyorsunuz? Peki ya size bunun arkasındaki nedenin vücudunuzdaki asit fazlalığı gibi basit ama çoğu zaman göz ardı edilen bir şey olabileceğini söylesem ve mutfak dolabınızda sessizce duran o karbonat var ya, işte tam da o bir tatlı kaşığı karbonatın yeniden canlanmanızın anahtarı olabileceğini, bu bir varsayım değil. Bu birçok yaşlı bireye hiç anlatılmamış bir gerçeğin ta kendisi. Ben Doktor Mehmet Erdem. otuz yılı aşkın süredir erkek sağlığı üzerine çalışan bir hekim olarak yüzlerce kişinin yeniden enerji, netlik ve iç huzur kazanmasına tanıklık ettim. Ve inanın, bu dönüşüm genellikle en basit adımlarla başlıyor. Karbonat sadece ev temizliğinde kullanılan sıradan bir madde değildir. Doğru kullanıldığında kan dolaşımını destekleyebilir, oksijen taşınmasını artırabilir, kas fonksiyonlarını iyileştirebilir ve hatta cinsel sağlığınızla doğrudan bağlantılı olan ince damarları açmaya yardımcı olabilir. Çoğu insan bu bağlantının farkında bile değildir. Bu videoda karbonatı nasıl güvenli ve etkili bir şekilde kullanabileceğinizi, enerjinizi nasıl artırabileceğinizi, cildinizin eski ışıltısına ve hatta mahrem sağlığınıza nasıl katkı sağlayabileceğini adım adım anlatacağım. Abartı yok, sihir yok. Sadece bilimsel, uygulanabilir ve doğadan gelen çözümler. Eğer sonuna kadar benimle kalırsanız, size hastalarımın bir çay kaşığında ikinci bir şans dediği yedi günlük basit bir protokolü de paylaşacağım. Hala abone olmadıysanız, şimdi tam zamanı. Abone ol tuşuna basın ve bildirim zilini açın ki altmış yaş sonrası sağlığınızı destekleyecek yeni videoları kaçırmayın. Eğer bu anlatılanlar size hitap ediyorsa, yorumlara sadece bir yazmanız yeterli. Uygun bulmadıysanız sıfır yazabilirsiniz. Bu sayede sizin ihtiyaçlarınıza daha uygun içerikler sunabilirim. Şimdi gelin. Çoğu kişinin dile getirmediği ama yaş aldıkça içten içe hissettiği bir gerçekle başlayalım.
altmış yaş sonrası neden birçok insan enerjisini, canlılığını ve güvenini kaybettiğini düşünür. Sorun sadece yaş almak değil. Asıl mesele, vücudunuzun içinde sessizce değişen dengelerdir. Ve bu değişimi anlamak, yeniden eski gücünüze kavuşmanın ilk adımıdır. Bu içerik, genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel sağlık ta- tavsiyesi niteliği taşımaz. Özel bir sağlık durumunuz varsa mutlaka uzman bir doktora danışınız. bir. altmış yaşından sonra vücudun ışıltısını kaybetmesinin nedeni. Hayatım boyunca yüzlerce yaş almış erkek ve kadınla konuştum. Ve çok benzer bir soruyu, çoğu zaman sessizce ama yürekten sordular. Neden artık içimdeki o kıvılcımı hissetmiyorum? Bu bir gösteriş meselesi değil. Bu, yeniden canlı hissetme arzusudur. Tamamen insani ve derin bir ihtiyaç. Aynaya baktığınızda yorgunluk değil, canlılık görmek istersiniz. Ama altmış yaşından sonra çoğu insan şunu fark eder. Cilt solgunlaşır. Enerji daha çabuk tükenir. Bedene duyulan güven yavaş yavaş silinir. Pek çok kişi bunu sadece yaşlanmaya bağlar. Oysa asıl neden çoğu zaman çok daha farklıdır. Vücudun iç dengesi değişmeye başlar. Asit seviyesi artar. İltihaplar baş gösterir. Atıklar birikir ve vücut bunları artık eskisi kadar kolay atamaz. Böbrekler yavaşlar. Kan yoğunlaşır. Toksinler vücutta daha uzun süre kalır. Kan dolaşımı zayıflar ve zamanla içteki o doğal parıltı sönmeye başlar. altmış yedi yaşında bir hastam vardı. Adı Hakan'dı. Sabahları kendini zinde, canlı ve güçlü hissettiğini anlatmıştı. Adeta elektrik gibiymiş. Güne başlarken enerjisi taşarmış. Ama son zamanlarda sekiz saat uyusa bile hala yorgun kalktığını söyledi. Cildi solgunlaşmıştı, motivasyonu düşmüştü. Doktorlar her şeyin normal olduğunu söylüyordu. Ama o, içten içe bir şeylerin değiştiğini biliyordu. Gerçek şu ki, vücudumuz yıllarca biriken bu yükle sağlıklı şekilde işleyemez. Dengeye kavuşmak için desteğe ihtiyaç duyar. Ve bu destek bazen hiç beklenmedik bir yerden gelir. Karbonat gibi basit ama güçlü bir maddeden vücudun kimyasını nasıl dengelediğini bir kez anladığınızda Ona artık aynı gözle bakmazsınız. iki. Karbonatın bilimi ve vücudun P H dengesi. Karbonatın vücut içinde nasıl çalıştığını ilk kez hastalarıma anlattığımda çoğu şaşkınlıkla gözlerini açar. O diş fırçalarken kullandığım beyaz toz mu diye sorarlar. Evet, tam da o. Çünkü günlük hayatta bu tozu sadece buzdolabı kokularını gidermek ya da dişleri beyaz, beyazlatmak için kullansak da karbonat aslında doğal bir alkali kaynağıdır. Yani vücuttaki fazla asidi nötralize etmeye yardımcı olur. İç kimyayı yumuşak bir şekilde dengeye getirir. Özellikle altmış yaş üstü bireylerde bu denge, kendini nasıl hissettiğiniz konusunda büyük bir fark yaratabilir. Yaşlandıkça vücut daha asidik bir yapıya meyil eder. Bu sessiz asit fazlalığı enerjinizi tüketir, eklemleri sertleştirir, cildi donuklaştırır ve hücrelerin yavaş çalışmasına neden olur. Adeta tüm bedeninize çöken hafif bir sis gibi. Ama karbonat doğru kullanıldığında bu sisi dağıtan yumuşak bir rüzgar gibi çalışır. Kan biraz daha serbest akar. Oksijen daha kolay taşınır. İltihaplar hafiflemeye başlar. Bir hastam vardı. Adı Ramazan'dı. Karbonatı düzenli bir rutine eklediğinde bana şöyle dedi. Sanki içimdeki kıvılcım yeniden yanmaya başladı. Elbette bu bir mucize toz değil. Ama dikkatle kullanıldığında çok etkili bir yardımcıdır. Ve aslında çok daha hayati bir şeyin zeminini hazırlar. Dolaşım sistemi. Çünkü güçlü ve düzenli bir kan akışı olmadan en iyi alışkanlıklar bile etkili olamaz. Şimdi gelin, bu küçücük maddenin vücudunuzun en temel sistemlerinden birini nasıl yeniden canlandırabileceğine birlikte bakalım. üç. Karbonat ve kan dolaşımı. Yaşamsal bir bağlantı. Erkek sağlığı alanında geçirdiğim uzun yıllar bana şunu çok net öğretti. Dolaşım her şeydir. Bu sadece kalp ya da damarlarla ilgili değil. Bu, yaşamın vücudunuzun her köşesine ulaşmasıyla ilgilidir. Ancak altmış yaşından sonra birçok erkek ellerinde ve ayaklarında üşüme, yaraların geç iyileşmesi, bitkinlik ve hatta mahrem konularda zorluk yaşamaya başlar. Bunların hepsi kan akışının artık yeterince güçlü olmadığının işaretleridir. İçimi en çok acıtan şey ise bu belirtilerin sadece yaşlılık olarak geçiştirilmesidir. Oysa çoğu zaman vücut aslında daha iyi dolaşım için yardım istiyordur. İşte tam bu noktada karbonat, sıradan bir mutfak malzemesinden fazlası olur. Adeta dolaşım sisteminizin sessiz bir destekçisi haline gelir. Yapılan araştırmalar, karbonatın uygun dozlarda alındığında damarların gevşemesine ve nitrik oksit üretimini desteklemesine yardımcı olduğunu gösteriyor. Bu da damar esnekliğini artırır. Karbonat, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu bölgeleri besleyebilmesi için kan yollarını nazikçe destekleyen bir iç temizlik aracı gibidir. Kaslarınıza, beyninize, cildinize ve evet, cinsel organlarınıza kadar. yetmiş bir yaşında bir hastam vardı. Adı Cemil'di. El ve ayaklarının sürekli soğuk olmasından ve enerjisinin düşük olmasından şikayetçiydi. Karbonatı basit bir rutine ekledik. Bir hafta sonra sanki musluğu tekrar açtılar dedi. Bu bir sihir değil. Bu kimyanın ta kendisi ve bu mütevazı toz, sağlığınızın temelini oluşturan sistemi desteklemenin bir başka sessiz yoludur. Ama dolaşım sadece üşümemek ya da zinde hissetmekle sınırlı değildir. Performans, dayanıklılık ve özgüven, özellikle hayatın en özel alanlarında güçlü bir kan akışına doğrudan bağlıdır. Ve şimdi tam da bu konunun derinliklerine iniyoruz. For, karbonat ve altmış üç yaş sonrası kas performansı. İnsan yaş aldıkça vücudunun artık eskisi gibi yanıt vermemesi sessiz bir hayal kırıklığı yaratır. Bunu sık sık duyarım. Erkekler şöyle der: hocam, her şeyi doğru yapıyorum ama en küçük bir hareketten bile sonra yorgun düşüyorum. Oysa bu ne tembellik ne de irade eksikliği. Bu, yaşlanan kaslarda doğal olarak biriken asidik yükün bir sonucudur. Yaş ilerledikçe en basit hareket bile kaslarda ağrıya, sertliğe ve yavaş toparlanmaya yol açabilir. İşte karbonat burada devreye girer. Belki şaşırtıcı ama etkili bir destektir. Karbonat, kaslar zorlandığında ortaya çıkan laktik asidi tamponlama yani dengeleme özelliğine sahiptir. Bu asit vücutta kaldıkça kendinizi daha çabuk tükenmiş hissedersiniz. Ama nötralize edildiğinde Kaslar daha uzun süre verimli çalışır ve toparlanma süreci hızlanır. Emekli bir itfaiyeci olan altmışlarının sonundaki hastam Hasan'dan örnek vereyim. Hala her sabah yürüyüş yapmayı seviyordu ama yürüyüşün ortasında bacakları kramp girerdi. Sabah rutinine az miktarda karbonat ekledik. Birkaç gün sonra bana şunu söyledi. Aylar sonra ilk kez parkı hiç durmadan dolaştım. Kramp bile olmadı. İşte böyle küçük ama değerli kazanımlar. Sadece bedeninize değil, hayatın kendisine olan güveninizi de geri kazandırır. Kasların daha iyi toparlanması elbette güzel bir şey. Ama karbonatın desteklediği bir başka alan var ki, bu daha da derin. Erkeklerin çoğu açıkça dile getirmese de içten içe en çok endişelendiği konulardan biri. Şimdi gelin. Karbonatın vücudunuzdaki en hassas ve hayati bölgelerden birine kan akışını nasıl yeniden destekleyebileceğini birlikte konuşalım. Five. Karbonat ve zihinsel netlik, beynin ışıltısı. Pek çok hastamın tarif ettiği bir an vardır. Ve açıkçası ben de zaman zaman aynı şeyi yaşadım. Bir odaya girersiniz ama neden girdiğinizi unutursunuz. Ağzınızın ucundaki kelimeyi bir türlü bulamazsınız. Sabah uyanırsınız ama hala yorgun hissedersiniz. Bu küçük dalgınlıklar genelde yaş ilerliyor işte diye geçiştirilir. Ama derinlerde insanın özgüveninden bir şeyler alıp götürür. Emekli bir öğretmen olan hastam Levent bir gün bana şöyle demişti. Eskiden zihnim çok açıktı. Her şeye hazırım gibi hissederdim. Şimdi sanki kafamın içinde sis var. Oysa çoğu kişi bilmez ki zihinsel bulanıklık ve bitkinlik genellikle kan dolaşımıyla ve beynin yeterince beslenip beslenmemesiyle ilgilidir. Vücudun iç dengesi bozulduğunda, kan yoğunlaşıp asidik hale geldiğinde, beyniniz bunun bedelini öder. İşte karbonat burada devreye girer. Vücutta daha alkali bir ortamı destekleyerek kanın daha rahat dolaşmasını sağlar. Oksijen ve besinler, özellikle de beyne, daha kolay ulaşır. Sonuç mu? Zihin yavaş yavaş berraklaşır. Düşünceler toparlanır. İnsan kendini daha burada hisseder.
Levent bunu kafamdaki sisin dağılması diye tarif etmişti. Bu berraklık sadece hafıza meselesi değildir. Hayata, aileye ve sohbetlere tam olarak katılabilme hissidir. Ve zihin yeniden canlandığında, vücudun geri kalanı da ona ayak uydurur. Ama size şunu da söyleyeyim. Bu basit çözüm, vücudunuzdaki en fazla ihmal edilen ama çok önemli bir kas grubunu da destekleyebilir. Kontrol, güç ve hatta mahrem sağlığınızla doğrudan bağlantılı bir bölge. altı. Karbonat ve erkeklerde kan akışı. Sessizce unutulan damarlar. Bu noktada pek çok erkek biraz daha dikkat kesilir ve bu çok anlaşılır bir durumdur. Cinsel özgüven yaşla birlikte sadece kaybolmaz. Hayal kırıklıkları, sessizlik ve utanç arasında yavaşça gömülür. Yıllar içinde pek çok erkek bana sessizce gelip şunu söyledi. Artık kendimi orada eskisi gibi hissetmiyorum. Oysa çoğu zaman sorun testosteron eksikliği değil, kan akışıyla ilgilidir. Evet, asıl mesele penis bölgesini besleyen o ince damarların zamanla daralması, iltihaplanması ya da tıkanmasıdır. Ve burada karbonat yeniden sahneye çıkar. Asiditeyi azaltarak ve damar iltihabını hafifleterek dolaşımı destekler. Vücudun kimyası dengelendiğinde kan sadece beyne ya da kaslara değil, en mahrem bölgelere de daha rahat ulaşır. yetmiş iki yaşındaki hastam Veysel bunu çok güzel ifade etmişti. Sadece performansım iyileşmedi. Saygınlığımı geri kazandım. İşte bu. Hakkında nadiren konuşulan ama herkesin derinden hak ettiği bir dönüşümdür. Karbonat doğru şekilde kullanıldığında, hayatınızın sessizce geri çekilmiş bazı parçalarına yeniden canlılık kazandırabilir. Ama yanlış anlaşılmasın. Bu bir mucize değil. Bu, bedeninize ihtiyaç duyduğu doğal desteği yeniden vermekle ilgilidir. Ve şimdi karbonatın vücut içinde neler yapabileceğini konuştuk. Sıra geldi en önemli soruya. Peki bunu nasıl kullanacağız? Hem güvenli, hem etkili, hem de olması gerektiği kadar dikkatli. Gelin şimdi bunu konuşalım. yedi. Karbonatı güvenli şekilde kullanmak. İçten ve dıştan uygulama yolları. Artık karbonatın dolaşım, enerji ve hatta mahrem sağlığınıza nasıl katkı sağlayabileceğini biliyorsunuz. Şimdi sırada en önemli adım var.
Bunu güvenli şekilde nasıl kullanacağınızı bilmek. Çünkü gerçek şu ki, her güçlü araç gibi karbonat da doğru kullanıldığında fayda sağlar ama yanlış kullanıldığında rahatsızlık verebilir. Yıllar içinde şunu çok gördüm. Bazı erkekler fazla hevesle başlıyor. Yüksek dozda alıyor ya da yanlış yöntemle uyguluyor. Sonuçta ya hayal kırıklığı ya da mide rahatsızlığı yaşıyorlar. Bu yüzden kendi hastalarıma hep şunu söylerim. Fazlasına gerek yok. Hatta çoğu zaman azı daha iyidir. Oda sıcaklığında bir bardak suya yarım çay kaşığı karbonat karıştırın. Aç karnına haftada birkaç kez içmek yeterlidir. Bu basit uygulama, vücut içindeki dengeyi yavaş yavaş geri kazandırmaya yardımcı olur. Birkaç hafta içinde bana geri dönen hastalarımın çoğu şöyle dedi. Sindirimim düzeldi. Cildim daha sağlıklı görünüyor. Kendimi daha hafif hissediyorum. Evet, bu etkiler abartılı değildir. Ama güçlüdür. Bazı kişilerde özellikle eklem sertliği ya da vücutta ödem varsa, yatmadan önce yapılan ılık bir karbonatlı ayak banyosu da rahatlatıcı olabilir. Cildi donuklaşan hastalarıma ise zaman zaman hafif bir karbonat maskesi öneririm. Sadece bir iki uygulamadan sonra bile aynada farkı görenler şaşkınlıkla geri döner. Ama şunu unutmayın, bu yöntemler gerçekten işe yarar. Ama yalnızca dikkatle uygulandığında ufak hatalar tüm faydayı geri alabilir. Bu yüzden başlamadan önce en sık yapılan yanlışlara ve nasıl önleyebileceğinize kısaca bakalım. sekiz. Karbonat kullanımında kaçınılması gereken hatalar. Mesleki hayatımda beni en çok üzen şeylerden biri şu. Bir kişi karbonat gibi umut vadeden bir şeyi deniyor ama yanlış şekilde kullanıyor. Sonra da ya işe yaramadığını düşünüyor ya da daha kötü hissediyor. Ve inanın bunda onların suçu yok. Çünkü çoğu zaman doğal yöntemlerin nasıl doğru kullanılacağı anlatılmıyor. Ya tamamen kaçınmaları söyleniyor ya da abartılı bir şekilde övülüyor. Ortadaki denge eksik kalıyor. Oysa karbonatta en önemli şey dengedir. En sık gördüğüm hata aşırı kullanımdır. Biraz işe yarıyorsa Daha fazlası daha çok işe yarar sanılıyor. Ama bu doğru değil. Karbonatı çok sık ve yüksek miktarda almak mideyi bozabilir. Sodyum seviyesini artırabilir. Hatta mevcut bir böbrek sorununuz varsa sizi zorlayabilir. Bir hastam vardı. Adı Rıza. İyi niyetli. Her sabah ve akşam karbonat almaya başlamıştı. Ama birkaç gün içinde şişkinlik ve yorgunluk şikayetleri arttı. Dozunu azalttık. Kısa sürede toparladı. Bir diğer sık yapılan hata ise ara vermemek. Vücut sürekli müdahale değil, dönemsel destek ister. Bu yüzden ben genelde haftada üç dört kez karbonat kullanımını öneririm. Her gün sürekli değil. Ve eğer tansiyon, böbrek ya da başka bir sağlık sorununuz varsa, başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Unutmayın, doğal olması zararsız olduğu anlamına gelmez. Saygılı bir kullanım gerekir. Ama doğru uygulandığında bu sade malzeme günlük yaşamınızda sessiz ama güçlü bir destekçi olur. Ve daha fazlasını denemeye hazırsanız, sizin için özel olarak hazırladığım bir önerim var. Hastalarımın çok sevdiği, kolay, yumuşak ama etkili bir yedi günlük rutin. Şimdi gelin adım adım birlikte inceleyelim. nine. yedi günlük sabah rutini, ışıltı ve güven için nazik bir başlangıç. Bazen en büyük değişimler, en küçük ama düzenli adımlarla gelir. Yıllar içinde şunu gördüm. Gerçek dönüşüm büyük değişikliklerle değil, her sabah alınan basit ve bilinçli kararlarla başlar. Bu yüzden bu yedi günlük sabah rutinini oluştururken sert bir program değil, yumuşak bir ritim hayal ettim. Özellikle altmışlı ve yetmişli yaşlardaki hastalarımın kolayca uygulayabileceği, strese sokmadan fayda sağlayan bir düzen. Her sabah küçük bir öz bakım adımıyla başlıyoruz. Kahvaltıdan önce. Oda sıcaklığında bir bardak suya yarım çay kaşığı karbonat. Ama her gün değil. Sadece belirli günlerde sistemi zorlamadan alkali dengeyi desteklemek için yeterli. Diğer günlerde bedenin toparlanmasına odaklanıyoruz. Ilık bir ayak banyosu.
Yüzünüzü karbonatlı suyla nazikçe yıkamak ya da hafif bir hareket ve derin nefes egzersizi, aslında yaptığımız şey sadece bedeni desteklemek değil, ona yeniden iyi hissetmenin yolunu hatırlatmak. Kimi sabahlar daha hafif, kimi sabahlar daha uyanık, daha bağlı hissedersiniz. Uzun yıllardır hastam olan Kemal Bey şöyle demişti. Yıllar sonra sabahları yeniden heyecanla uyanmaya başladım. Günümün sabit bir noktası oldu ve içimdeki kıvılcım yeniden canlandı. Bu rutin bir tedavi değil ama vücudunuza hala iyileşme, canlanma ve zarafetle yol alma gücünün içinde olduğunu hatırlatan bir adımdır. Ancak hiçbir rutin, onun arkasındaki bakış açısı korunmazsa kalıcı olmaz. Ve şimdi sizi daha da derinden etkileyebilecek bir konuya geliyoruz. Çünkü bu sadece karbonatla ilgili değil. Bu her altmış yaş üstü erkeğin içinde sessizce taşıdığı bir yükle ilgili. Keşke altmış yaşını geçmiş her erkeğe bunu tekrar tekrar söyleyebilsem. Bedeniniz bozulmuş değil. Belki eskisi kadar hızlı değil. Bazı yerleri yumuşamış olabilir. Belki size artık yabancı geliyor. Ama hala size ait, hala canlı, hala keyif, güç ve evet, gerçek bir iyileşme kapasitesine sahip. Gerçekte, yaşlanma dediğimiz şeyin çoğu sadece zamanla ilgili değil. Vücudumuzda biriken iltihap, stres, sessizlik ve ne yazık ki utanç duygusunun sonucudur. Yıllarca kendini saklamış, hissini dile getirmeye çekinmiş pek çok hastayla oturdum. Azalan isteğinden, yumuşayan göbeğinden, eskisi gibi biri olmamaktan utanmışlardı. Ama ben hep şunu söylerim. Özgüven yaşla kaybolmaz. Geri kazanılır. Ve karbonat gibi basit bir şeyle bile sabah kalkıp sağlığınızla ilgilenmeye başladığınızda bu dönüşümün kıvılcımı ateşlenmiş olur. Çünkü bu küçük davranış aslında vücudunuza şunu söyler. Sen hala önemlisin. Ben daha bitmedim. Ve ben buna tüm kalbimle inanıyorum. Siz hala bitmediniz. Belki de en güçlü, en bilge, en aydınlık döneminize yeni giriyorsunuz. Eğer bu mesaj sizde bir şey uyandırdıysa, Sadece birkaç saniye daha benimle kalın. Sizin için son bir düşünce, son bir hatırlatma var. Belki de bugünden sonra bedeninize, sağlığınıza ve geleceğinize bakışınızı değiştirecek kadar güçlü bir cümle. Bu videoda paylaşılan herhangi bir şey sizi gördüyse, duyduysanız ya da umut verdiğini hissettiyseniz, lütfen videoyu beğenin. Size iyi geleceğini düşündüğünüz bir dostunuzla paylaşın ve yorumlara yazın. En çok hangi bölüm size dokundu? Gelecek videolarda hangi konuları duymak istersiniz? Çünkü sizin sesiniz bu topluluğun büyümesine katkı sağlar. Ve eğer bu mesajı daha çok kişiye ulaştırmak için destek olmak isterseniz, küçük bir bağışla katkıda bulunabilirsiniz. Küçük ya da büyük, her destek bu mesajın yaşamasını sağlar. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Bilin ki düşündüğünüzden çok daha kıymetlisiniz.